Sayın Bakanım, bayram için bir mesajını alabilir miyim? Zonguldak'ın ne söylemek istersiniz?
Ramazan bayramımızın tüm hemşerilerime mutluluklar getirmesini, sağlık getirmesini, huzur getirmesini diliyorum. Aynı şekilde tüm İslam alemine de sağlık, mutluluk, kardeşlik ve barış getirmesini diliyorum. En güzel bayram günleri gerçekten insanın her gününün de bayram günü kadar güzel olması arzusu vardır. Bu arzuların da yerine gelmesini diliyorum. Basın mensubu arkadaşlarım olarak sizlerin de bayramını kutluyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum bütün hemşehrilerime, bütün İslam alemine, bütün insanlığa.
Ben sizlere teşekkür ederim Sayın Bakanım. Bizlere vakit ayırdığınız için sağ olun. Bu taraf.